Özür dilerim, birden video kapandı durduk yere. Bunu ikiye bölüp atmam gerekiyor. O yüzden pardon. Birden video şey oldu. Kapandı kendi kendine. Arkadaşlar. Şöyle yapacağım bakın. Böyle. Şuradan şuradan şöyle. Çünkü burayı kapatmasın diye öyle yapıyorum. Şöyle. Ya da bu böyle değil. Şimdi buraya doğru çevireceğim. Oradan çıktıktan sonra gençler şöyle gelsinler buraya yani. Böyle çıksınlar. Yok, buraya koymaya gerek yok ki. Böyle gelecekler. Buradan böyle bir kapı olacak. İkili olacak yani. Birli olur mu? Böyle gelecekler. Buradan girecekler. Arkadaşlar. Öyle bir plan yaptık. Bir de şuradan yapacağız aynı şekilde. Ben buradan devam ettiriyorum bunu direktman. Şimdi şöyle. Şuradan gelip indireceğim de. Şöyle mi olacak taktiğimiz? Şurayı kırayım. Çok da beyinliyiz maşallah. Büyüklük yaptık. Şöyle olacak. Nasıl yaptık ya biz öyle? Şöyle gençler. Ha. Bir katman geriden mi? He yok, gerek yok. Hayda, oraya geldi. Lan elimdeki merdiven miydi? <laughs> Allah'ım ya. Böyle bakın arkadaşlar, mantık şu. Üst kata giderken şuradan hemen çıkacaklar. Buradan girecekler. Bu video 5 beğeni olursa şey yapacağız. Bu video 5 beğeni olursa iç düzenini de yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben buraları şöyle bir güzelce kaplayacağız. Nasıl yani? Alt katmandaki gibi mi yapsak? Nasıl yapsak? Heh, buldum. Şimdi arkadaşlar şöyle yapsam. Burayı bir böyle bir yapsam. Şuradan bir aynı şekildeki gibi az öncekinin şöyle bir şey yapsam. Şu şekilde. Sonra alttaki gibi şöyle camlasam. Arkadaşlar. Domuz bir git lan şuradan. Döveceğim vallahi gidip ya.
Şöyle camları koyduk. Hemen hemen hemen. Şimdi burası böyle oldu. Arkayı alt katmandaki gibi yapacağım. Beğenmezseniz yazarsınız. Yorumlar açacağım. Bazen kapatıyorum yani açmıyorum. Açacağım arkadaşlar. Beğenmezseniz. Şimdi alt katmanda biz nasıl yapmışız? 4 2 4 5. Burası 5. Burası 4 olacak. Sonra buradan 1. Tamam. Tamam tamam. Şimdi burası 4 3, 4, 5. Burası da tamam. Şu, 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 şu. Durun uyuyayım ben bir yine. Ben nereye koymuştum şeyi ya? Yatağı. Ya onunla mı? He buradaymış. Bir git lan. Uyu. Evet. Uçalım hemen. Şimdi evet arkadaşlar. Burayı yapıyorduk en son. Şimdi şurası böyle kuvars mı yapıyoruz? Tamam. Diğer tarafları cam. İşte oraları biliyorsunuz. Şimdi evet az önce demiştim arkadaşlar. Video birden kapandı. Az önce durduk yere kendisi. O yüzden videoyu ikiye bölmek zorunda kaldım. Birleştirebiliriz de. Şimdi birleşmesi şey olur da. Zor olur. Birleşince şey sıkıntılı olur. Evet arkadaşlar. Buraları biz altta nasıl yaptık ya? Durun bir saniye. Şimdi unuttum lan. Şeyi unuttum arkadaşlar. Unuttum diyorum da şuradan bir çek. Şey var ya hani hastanenin işareti olurdu ya. Artı mıydı? Ben bir onu hatırlayıp geleyim. Girdim arkadaşlar. Yağmur da başlamış. Artı işaretiymiş. Kırmızı artı işareti buldum. Evet. En son ne yapıyorduk? Buraları kaplayacaktık. Evet. Ben aynı şekilde kaplayayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar siz de görün yaptığım şeyi. Az önceki video neden durmuş biliyor musunuz? Depolama alanım biraz azalmış. Onu düzelttim. Gelin göstereyim hatta. Depolamayı. Dosyalarım.
Depolamayı analiz et. Gördüğünüz gibi 93, 99'du. Onu düzelttim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapacaktık? Ha, devam ediyoruz. Girelim. <clears throat> Şimdi şöyle devam ki. Videoyu çeksem hızlıca da hemen yayınlayayım arkadaşlar iki videoyu da. Hemen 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 git git git. Aynısından yapacağım. 1, 2, 3, 4 müydü? 2, 4. Hı hı. Hı hı hı. Ya Yağmur bir başlama sen de bir dur be. Kafamıza şey yaptın. Sessiz Yağmur. Çok sesli. Şöyle içeri koydum. Şimdi şöyle arkadaşlar. Böyle yapacağım. Camı kırdık. Az önce düzelttik. Şimdi üstünü yapacağız. Üstünü neyle yapalım? O blok vardı ya, onunla yapacağım. Şu. İç dizaynı gelecek. Beğenirseniz yani. O beğeniye bağlı. 20. Evet arkadaşlar, 20 abone olmamıza herhalde 5 tane abone kaldı. Abone olursanız sevinirim. Bir sürü kişi izliyor ama abone olmuyor. Oy, ne yaptık lan? Kapat. Oy yok. Sen de. Lan tamam bir dur. Sağanak yağış var. Kıyafet var inşallah. Lan! Gençler kıyafetsiz bir işiz ya. Kıyafet alayım ben şuna. Kafamıza kafamıza su dökülüyor yarım saattir. Şu. Şu. Giy. Heh tamam. Bir şey olmaz artık. Evet arkadaşlar, hastanemiz bitmek üzere. Lan bir bit. Lan bir bit. Çatı bitmiyor. Çatı bitse bitecek. Son işaretimiz... Ne ara 9 dakika oldu?
Of, kafam ne? Tamam. Oldu, güzel bence. Kapımız nerede bizim? Çok canlı bir şey yaptım çünkü ışık çok gerekmesin. Burası da böyle oldu arkadaşlar. Bence güzel oldu. Buraya da meşale koyalım. Durun, şunu biraz şuraya alayım. Heh. Meşaleler nerede? Heh. Böyle miydi? Oldu. Şöyle de koyalım. Evet arkadaşlar. Hastanenin önü oldu. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Artı işaretimizi de koyalım. Gece vakti oldu yine. Hop. <laughs> Olmadı. Geleyim dedim de olmadı. Hadi. Hadi hadi hadi. Artı kırmızı şey var mı? Bu red mi lan? Ha, red. Yazıyor zaten red slime bir şey bir şey bir şey. Burayı da kırmışız. Nasıl kırdıysak ya da boş bıraktık. Tamam. Şimdi artı işaretimiz şöyle biraz büyük olsun. Değil mi arkadaşlar? Şöyle şu kadar bir şey yaptım. Şöyle bakayım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aa, tam yapmışım lan. Eşit olmuş. Biraz bana şey geldi biraz. Şey olmamış mı yani? Şu şekil T'ye benzedi şimdi de. Şimdi de çok uzun oldu. Bakayım. Heh, şimdi güzel oldu. Nasıl bakın 1, 2, 3. Kırdık. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Bakın burada 2, 2. Burada ortada 1. Oldu. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.